Meral, bak güzel güzel sor tamam mı? Meral!
Neriman Hanım günahını vermez. Niye ödesin borcunu?
Anlamadım ki ben de.
Kader. Serap mı ödedi acaba?
Ada sahillerinde bekliyorum. <laughs> Efendim? Rötar yaptı deme sakın kızım. Nasıl yani? Ne arkadaşı? Sürpriz mi yapmış? Anneme gideceğim diyemedin mi? Canım otelde kalsın. Kalmaz mı? İyi tamam. Hı hı. Tamam kızım. Var tabii canım arkadaşım, yalnız olmam merak etme. Aa, sen de beni ne yaptın? Hadi. Hadi, hadi tamam kapatıyorum. Hadi iyi eğlenceler. Yavaş, kapıyı çalmadan ne oluyor?
Yalan söylediniz değil mi müdüre de? Ben ödedim falan diye. Siz daha yurdun kaloriferlerini yakmıyorsunuz. Benim paramı mı ödeyeceksiniz? Ya kim bana hediyeler gönderiyor? Kim bana telefon alıyor? Ya kim benim bursumu ödüyor?
Bir hayırsever kızım.
Ya yalan söylemeyin. Kadere de yalan söylediniz. Ya benim annem var değil mi? Ya neden ortaya çıkmıyor? Nerede benim annem? Nerede?
Senin annen filan yok, bir hayırsever.
Ya yalan söylemeyin, aptal değilim ben.
Densiz! Kendine gel, ne yapıyorsun sen? Bak çok fena olacak.
Yapmayın Neriman Hanım, yapmayın.
Bırak beni, terbiyesizler. Eşkıya gibi odama daldınız. Hepinizin canını okuyacağım. En başta da senin Meral. Kim ödedi bilmiyorum ama eğer şansın varsa annen baban çıkar gelir alır seni. Yoksa seni sürgün edeceğim. En ücra yurda göndereceğim seni. Anladın mı?
Biliyorsun sandım Meral. Özür dileriz.
Çıkın, çıkın gidin siz de. Hadi. Terbiyesizler, arsızlar, defolun, defolun.
Meral ne yapıyorsun?
İstemiyorum ya böyle yapmasını. İstemiyorum. Kimse çıksın karşıma ya. Çıksın. Çık, çık, çık ya, çık.
Seher abla nerede?
Çıktı herhalde.
Ya söylesek mi artık? Baksana ne kadar üzülüyor.
Yarın ben bir konuşayım. Bu böyle olmayacak.
Ev gibi.